Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi soralım bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili bir planı var mı? Şu an ne düşünüyor? Bir eylem hazırlığında mı? Ondan bir hareket, bir aksiyon gelir mi? Hadi bir soralım bakalım. Allah Allah. Şimdi bu açılım için şunu net söyleyebilirim. Burada artık hanginizle uyumlanacaksınız, kaç kişiyle uyumlanacak, sadece bir kişiye mi bakıyorum bilmiyorum ama çok net bir şey var arkadaşlar burada. Geçtiğimiz bir hafta diyeyim ya, bir hafta 4-5 günlük bir zaman diliminden bahsedeyim size. Bu süreç içerisinde sizinle ilgili çok net bir haber almış ya da bir şey görmüş bu kişi, tamam mı? Ve bundan dolayı da şu an o kadar enerjisi yükselmiş ki ama şu anlamda bir şüpheye düşmüş olabilir. Bir şeyi çok merak ediyor olabilir veya bununla ilgili size ulaşıp bir bilgi alma isteği çok fazla olabilir. Her şey olabilir bu. Yani ona belki bile isteye hani blöf yapmış olabilirsiniz, bir haber göndermiş olabilirsiniz, bir şey duyurmuş olabilirsiniz veya bir şeyi gözüne sokmuş olabilirsiniz. Tam anlamıyla bunun ne olduğunu bilemiyorum tabii ki ama çok net bu bir haftalık süreç içerisinde sizle ilgili bir şey görmüş veya duymuş ve bundan dolayı da şu an çok ciddi bir kudurma psikolojisi içerisinde gözüküyor. Şundan kaynaklı kaybetme korkusu çok fazla sarmış. Çünkü diyor ki ya ben seninle ciddi düşünüyordum. Ayrıldığımız yetmedi. Bir de şu anda böyle şeyler görüyorum. Ama bir yandan da böyle kendiyle alakalı bir günah çıkarma süreci yaşıyor gibi. Yani hani ben bunları hak ettim. Çünkü ben ona hak etmediği şeyler yaşattım. Ve şu anda aslında acaba ilahi adalet mi işliyor tarzında da böyle şizofrenik şizofrenik düşüncelere girmiş durumda. Size karşı duyguları çok yükselmiş. Muhtemelen burada böyle çok net bir kıskançlık krizi yaşıyor olabilir. Çünkü bu böyle başka türlü bir şey değil. Duyguları pozitif anlamda yükselmiş çünkü. Size böyle adım atmayı çok istiyor ama ya cesaret edemiyor ya da böyle çok fazla gurur yapıyor olabilir. Yani reddedilme korkusuyla gurur yapma duygusu arasında böyle bir gelip gidiyor bu kişi. Size sunmak istediği bir durum var. Bu sunmak istediği durum şöyle bir şey. Şimdi böyle yanlış anlamamanız için de nasıl onu şey yapabilirim? Yani size yapmak isteyip bugüne kadar yapamadığı bazı şeyler var. Bunlar Gerek maddiyatla alakalı olabilir. Gerek belki sizin gönlünüzü almak için veya sizi mutlu etmek için yapmak isteyip yapamadığı, ertelediği ya da umursamadığı durumlar olabilir. Sizin için bir şeyler yapma enerjisine girmiş. Bu bir çaba enerjisidir. Bunu gerek maddi olarak yapabilir, gerek manevi olarak bazı jestlerle yapabilir. Ama burada enerjisi çok aktif olan ve gerçekten de geceden sabaha haber bekleyebileceğiniz bir sürece girmiş durumda. Çünkü sizinle iletişimsiz kalmaya dayanamıyor. Çok yoğun bir şekilde aklındasınız. Hatta bu yoğun enerjiyi muhtemelen hissediyor da olabilirsiniz. Çünkü bu kadar yoğun enerjiler mutlaka karşı tarafa, yani sizlere yansır. İşte durup dururken böyle bir nefes darlığı yaşıyorsanız, böyle bir ağlama hissi geliyorsa, böyle boğuluyormuş gibi hissediyorsanız kendinizi böyle apaçık yerlerde, işte onun o enerjisi size yansıyor muhtemelen. Çünkü gerçekten de kafayı bozmuş durumda ve baktığımız zaman da zaten ikinizin arasında kadersel bir döngü var arkadaşlar. Öyle hani hadi küstüm, konuşmuyorum deyip böyle bir bağınız kopabilecek derecede değil. Kadersel bağ dediğim şey de yanlış anlamayın. Bu sizin kaderiniz gibi bir şeyden bahsetmez bu cümle. Kadersel bağ dediğimiz şey gerek arkadaş olarak, gerek sevgili olarak, gerek eş olarak, gerek sadece iletişimde kalarak birbirinizin hayatınızda uzun süreler var olacağınızı gösterir. Hani siz birbirinizin kaderisiniz, ruh eşisiniz falan gibi bir cümle kuramayız. Bunu zaman gösterir tabii ki. Ama burada baktığımız zaman ya ben seninle ciddi düşünüyordum. Biz seninle ilişkimiz hangi boyuttaydı? Şimdi ne noktaya geldik? Pişmanlığıyla beraber tabii ki bakın. Kendi yaptığı her şeyin farkında ve şu anda ilahi adaletin işlediğini düşünüyor. Sizi de suçlayamıyor ama bir şeyleri de toparlamak istiyor. Ne yapacağını bilemez bir durumda ama çok net bir şekilde geceden sabaha haber bekle derim ben bu kartların üzerine. Umarım hepiniz en güzel şekilde, en hızlı bir saat içinde, bir gün içinde ondan o pişmanlıkla gelecek olan mesajları alırsınız. Hepiniz için umarım hayırlısı olur. Aldık, kabul ettik.